Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bu günlerimize. Çok kolay bir model geldi. Hemen anlatmak istedim ben de. Kum boncuk arkadaşlar. Kum boncuk modeli. Ee, bu ipe geçiriyorsunuz boncuklarınızı. O kadar kolay ki ama bir o kadar da güzel durdu. Bakın sade yazmalarda özellikle inci gibi durdu. Çok da kolay gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başlarken hemen göstereceğim. İpimi tığ bastığına sabitliyorum ilk başlarken. Bir zincir çektim. Şöyle normal boyutta bir örümcek çekiyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Şimdi burada yedi adet zincir, e, boncuk atıyoruz. Örümceği çektikten sonra. iki, dört, beş, altı, yedi. Örümceğin üzerine bu yedi adet zincir e, boncuğumu ipin ucuna alıp kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk motifte bütün etrafını, yani bakın bir, iki, üç zincir çekiyorum. Orta yuvaya girip bir boncuk alıyorum arasına. üç zincirimi kapatıyorum. Yani ilk motifte hepsini üç zincirle kapatacağız. İlk başlarken bakın şu şöyle. üç zincir çekip kapatacağız. üç zincir çekip kapatacağız. Şimdi ben motif isterseniz ilkmiş gibi göstereyim arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. Şimdi üç zincir çekip, yani ekleme yapmayacağım buradan. Orta yuvaya girip boncuk alıyorum. Üzerinde kapattım. bir, iki, üç zincir çekip orta yuvaya girdim. Boncuk alıp üç zincirimi üzerinde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Orta yuvaya girip boncuk alıp üzerinde kapattım. Bu şekilde üç zincir çekip orta yuvaya girip boncuk alıp kapattım. üç zincir çekip orta yuvaya girip boncuk alıp kapattım. üç zincir çektim. Orta yuvaya girip son boncuğumu da alıp kapattım. Bütün boncukların üzerine üç zincir kapatmış oldum. İlk yaptığımızda bu şekilde tamamlıyoruz.
Bakın. Şimdi bunu ilk yaptığımız olarak düşünelim. İkinciyi yapıyoruz şimdi. İlk boncuğumuzu o şekilde tamamladık. Örümcek çektim. yedi zincir boncuğumu attım. İpin ucunu alıp kapattım. Kapatamadım. Katını aldım. Düzeltmem gerekiyor. Örümceğimi çektim. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. yedi boncuğumu attım. İpin ucunu alıp boncuğumu örümceğin üzerine kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum ikincide. Dönüyorum. Bakın birinci değil ikinciye girip buradaki zincir arasına ekleme yaptım. Bir zincirimi buraya kapatıp tekrar bir zincir çekip dönüş yaptım. Orta yuvaya girip ikinci boncuğumu alıp üzerinde kapattım. Böylelikle eklememizi yapmış olduk. Şimdi kalan kısmına bütün boncukların üzerine üç zincir çekip kapatıyorum. üç zincir çektim, kapattım. üç zincir çektim, orta yuvaya girdim. Boncuk alıp kapattım. üç zincir çektim, orta yuvaya girip bir boncuk alıp kapattım. üç zincir çektim. Orta yuvaya giriyorum, boncuk alıyorum. Üzerinde kapatıyorum. üç zincir çektim, orta yuvaya girip bir boncuk alıp son boncuğumu da üzerinde kapattım. Bir zincir çekip çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar benim e, tığ battım biraz geniş olmuş. Sizin tığ battınız çok geniş değilse eğer bir, iki tığ battı atlayıp üçüncü, üçüncü de kapatın. Ben bir atlıyorum, ikinci de kapatıyorum. Dediğim gibi biraz geniş yapmışım tığ battılarımı. Bakın aşağı indik, kapattık. Bir kez daha gösteriyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Üzerine yedi adet boncuğumu atıyorum. Boncuğumu kapattım. Örümceğimin üzerine bir, iki, üç zincir çekip orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapattım. Şimdi bu ikinciden ekleme yapıyorum. Bir zincir çekip dönüş yaptım.
Birinci değil ikinci zincirin içerisine girip sabitledim. Tekrar bir zincir çekip dönüş yaptım. Orta yuvaya girip ikinci boncuğumu alıp üzerinde kapattım. Bu şekilde de eklemesini yapıyoruz. üç zincir çekip devamındakine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapatıyorum. üç adet zincir, orta yuvaya gir, bir boncuk al, üzerinde kapat. üç adet zincir, orta yuvaya girip bir boncuk alıp üzerinde kapatalım. üç adet zincir, kapat. Hepsini kapattık. Bir zincir çekip yine örümceğimi yapıyorum. Aşağıdan bir tığ battısı atlayıp ikiye kapatıyorum. Dediğim gibi sizin tığ battılar küçükse iki atlayıp üçe kapatabilirsiniz. Bir zincir çekip örümcek yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar, o kadar kolay. Bir o kadar da güzel duruyor gördüğünüz gibi. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.